Aralarında tam olarak ne oldu? Yani Selim'le eski karısının.
Selim Bey'den sen Selim'e ne ara geçtin ya? Bravo vallahi, nasıl geçtin ya?
O benim patronum değil. Yani aslına bakarsan ben onun patronu sayılırım.
Ya şunu zorla söylettirdin bana ya. Zorla yiyorum, Allah'ım sen affet ya. İnek gibi otluyorum şurada ya.
Sevmediysen yeme.
Al yemiyorum al. Al.
Soruma cevap verecek misin?
Bir, Selim senin patronun. İki, babandan dolayı böyle abuk sabuk konuşuyorsan profesör seni ona emanet etti. Üç, ben dedikodu sevmiyorum. Gelince ona sorarsın. Tamam, aldın mı cevabını? Aferin ya, nasıl? Sen bravo vallahi, hemen öğreniyorsun, hızlı öğreniyorsun ha.
Meryem abla. Ne? Evine gelemez. Uzaklaştırma kararımız var. Sana yaklaşamaz. Tamam. Tamam bir sakin ol, ben bir düşüneyim.
Ne yapıyor orada?
Yer bulacağım, tamam mı?
Oğlum, oğlum korktum, ne yapıyorsun ya?
Tamam.
Ne yapıyor? Elindeki dosyaya bakıyordur. Yani bana ne ya, ne bileyim. Sen nasılsın?
İyi. Hayırdır inşallah. Efendim Ali?
Şirkette çok garip şeyler oluyor Selim Bey. Ya bazı finansal hareketleri takip ediyordum ve...
Ali'cim benim bu şirketle bir bağım kalmadı. Beni niye arıyorsun?
Çünkü sizden başka kimseye güvenemem. Ayrıca bu bahsettiğim hareketler vakıfla yani Meyra Hanım'la da ilgili. Bir de bir isim duydum Süleyman Efe diye. Ya buluşamayız ama ben bütün bu belgeleri bir şekilde size ileteceğim.
Kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani çok acayip büyük bir şeyle karşı karşıyayız. Böyle uluslararası organizasyon falan gibi geldi bana. Tehlikeli işler yani.
Daha da kötüsü vakfın başında Meyra var.
Ve başına geleceklerden de haberi yok.
Bu Akseller uzun yıllardır yapıyormuş bu işi.
Çetin Bey zamanından beri. Burada öyle bir şey yok oğlum.
Bu eski raporlar nerede olur? Meyra'nın ofisinde olabilir. Bak oraya gidip bir bakıp almak lazım.
Nasıl alacağız?
Bulacağız bir yolunu.